İyi günler değerli Turkuaz T V izleyicileri ve tüm Türk toplumu. Bugün çok özel bir gün için beraberiz. Anneler Günü. Hepimizin, bütün sevdiklerimizin, anneleri, analarımızın Anneler Günü kutlu olsun. Bugün tabii bir başka özelliği daha var. Bir İzmirli olarak, bir Karşıyakalı olarak Zübeyde Hanım anamız bizim orada yatmaktadır ve her Anneler Günü bizim için bir de Zübeyde annemizi anma günümüzdür. Bu özel günde e, çok değerli tarih profesörü, benim de dokuz Eylül Üniversitesi'nden tezsiz yüksek lisans yaptığım dönemden hocam ve hayatımda olduğu için de çok mutlu oldum. Değerli hocam Kemal Arı'yı ağırlıyoruz. Hocam hoş geldiniz öncelikle.
Çok teşekkür ediyorum. İyi günler.
Ee, Kemal hocamız dokuz Eylül Üniversitesi Atatürk İlkeleri ve İnkılapları Enstitüsü eski müdürü ve şu anda tarih bölümü öğretim üyesi. Aynı zamanda e, çok meyve veren bir ağaç diye tarif ediyorum hocam sizi. Çünkü yirmi beş tane kitabınız var, e, birçok araştırmanız var. İzmir Atatürk Müzesi'nden tutun da Selanik e, Atatürk Evi'nin tasarım ekibinin başında yer aldınız. Genelkurmay e, e, Askeri Tarih ve Stratejik Etüt Merkezi'nde genel kurul üyeliği yaptınız.
Evet.
Bu özel günde bir ana nasıl bir dünyayı değiştirebilir e, ve Mustafa Kemal'in annesiyle olan ilişkileri hakkında ve Zübeyde Hanım'ımız merkezde olmak üzere bir konuşma yapacağız.
Evet.
E, o yüzden hocam öncelikle tekrar teşekkür ediyorum yanınıza katıldığınız için ve böyle bir kitabı bizim Türk toplumuna armağan ettiğiniz için. E, hocam söz sizde. Nasıl başlamak istersiniz Zübeyde Hanım'la Atatürk'ün ilişkisi?
Evet, önce ben e, bütün e, izleyenlerin izleyenlerin Anneler Günü'nü kutluyorum. E, kimimizin annesi sağ, kimisinin ebediyete intikal etmiş. E, ben de annemi bir yıl önce kaybettim e, ve onun eksikliğinin e, ne kadar önemli olduğunu ölümünden sonra çok daha iyi anladım. E, ben e, Mustafa Kemal'in, Mustafa Kemal Paşa'nın, Mustafa Kemal Atatürk'ün e, üzerinde annesi Zübeyde Hanım'ın etkisi nedir? Bunu e, tabii e, buna odaklandığım zaman e, gözlemlediğim, söyleyebilip de gözlemleyebildiğim ilk şey, bir kere kendisini çocuklarına adeta adamış bir anneden söz ediyoruz. Yani kendi varlığını çocuklarının varlığıyla anlamlandırmış. Hele Zübeyde Hanım'ın kendi özgeçmişine baktığımız zaman e, özellikle eşi e, Ali Rıza Bey'i kaybettikten sonra çocuklarına daha fazla e, eğilmiş, daha fazla kendini onlar için ortaya koymuş bir anne figürüyle karşı karşıyayız. Bir kere şunu söylemek isterim. Ee, Zübeyde Hanım'ın e, biliyorsunuz çok sayıda çocuğu oldu. E, tahmin ediyorum beş tane ya da altı tane olmalı. E, ve bunların çoğunu erken yaşta kaybetti. E, bir çocuğa, erkek bir çocuğa özlem Anadolu'da Türk insanının kabul etmeliyiz ki kültürünün bir parçasıdır. Ve doğumdan evvel e, sanki içine doğmuş gibi e, yeni hamilelik dönemini e, daha rahat bir ortamda geçirebilmek için eşi Ali Rıza Bey şu anda Selanik'te bulunan Atatürk Evi olarak bildiğimiz evi kiraladı. Daha sonra yıllar geçti. İşte ben o evin son düzenlemesi, düzenlemesinde yer alan ekibin başında oldum. Bir onurdur benim için. Orada Atatürk'ün çocukluğunu, çocukluk günlerini, oradaki akış içinde de Atatürk ve Selanik adlı odayı düzenlerken adeta yaşadım diyebilirim. Mustafa Kemal Atatürk daha doğmadan evvel anne Mustafa Kemal'i büyük bir sevinçle karşıladı. Fakat şöyle bir şey var. Ev kiralandı. Mustafa Kemal o evde dünyaya geldi. E, mutlu bir e, aile, aile dönemi var. E, ama yedi yaşına geldiğinde biliyorsunuz babasını kaybedecektir Mustafa Kemal e, Paşa ya da Atatürk. O zaman için Mustafa Kemal diyelim. Anne, babasını kaybedecektir ve babasını kaybedişi e, anne üzerinde ve Mustafa Kemal üzerinde derin etkiler bırakacak. Şimdi biliyorsunuz Mustafa Kemal'in bizzat anılarında anlattığına göre e, daha ilkokula gidecekken bu aile içinde bir tartışma konusu olmuş. Modern bir okula mı gitsin yoksa dini eğitim veren bir okula mı gitsin? Ee, Zübeyde Hanım çok e, dini duyguları samimi olan, oldukça dindar sayılabilecek bir kişi. E, zaten ona e, mahalle çevresinde hafız denir. Yani dini ritüelleri yerine getirirken e, bulunduğu muhitte, çevrede saygın bir konumu vardır Zübeyde Hanım'ın. Şimdi Atatürk okula gitti. Babası rahatsız. Evde, annesi babasının e, başında. E, ve Ali Rıza Bey öldüğünde Atatürk okuldaydı. E, Atatürk okulda ve e, dayıları var Langaza'da vesaire yerlerde. Bunlara haber verilmiş. Çok yakın Selanik'e bu muhitler, yerler. Mustafa Kemal okuldan gelince o iki katlı evin kapısını açınca e, Merdivenlerde dayısını görüyor. Dayısını görünce dayı senin ne işin var burada diyor. Anlamıyor. Dayı suskun ve çocuğunun sesini işitince anne Zübeyde Hanım üst katta koşarak merdivenlerin başına doğru geliyor. Fakat ilginç bir şey, hani kötü bir şey gelince arka arkaya gelir derler ya, o gün çocuklarından biri, yani eşini kaybettiği gün aynı zamanda düşmüş, Mustafa Kemal okuldayken ayağı kırılmış.
Bak.
Ayağı kırılınca kardeşinin, yani Mustafa Kemal'in kardeşinin ayağı kırılmış. Kadıncağız bir yandan kocasının e, vefatı ile ilgilenirken, onun acısını derinden yaşarken, öte yandan e, kız çocuğunun işte bacağının kırılmış olmasının acısını da yaşıyor. İşte böyle bir anda Mustafa Kemal geliyor, merdivenin başında annesi, anne diye sesleniyor. Mustafa'm, Mustafa'm diye ağlaşmakta olan Zübeyde Hanım, Zübeyde Hanım'ı daha fazla ayakları taşıyamıyor ve merdivenin başına pat oturmak durumunda kalıyor ve hüngür hüngür ağlıyor. İşte bu sahnede Mustafa Kemal annesini görünce babasını kaybettiğini anlamış ve anne diyor, yoksa babam mı öldü? Anne hıçkırıklarla cevap veriyor. Evet, hiçbir şey söyleyemiyor onun bu sorusu karşısında. <clears throat> En sonunda Mustafa Kemal Bey koşarak kendisini annesinin kollarına atıyor. Anne ağlıyor, çocuk ağlıyor ve işte bir yandan annesinin gözyaşları çocuğun gözyaşlarına karışıyor. Mustafa'nın sarı saçları ıslanıyor ve böyle bir ortamda her Türk çocuğunun adeta o dönem içinde söyleyebiliriz, nispeten bu dönem içinde söyleyebiliriz, kültürüne sanki enjekte edilmiş bir damara dokunulmuş gibi annesine dönüyor. Anne diyor, sakın üzülme, sana ben bakacağım.
Zaten karakterli ve kişilikli de bir çocuk Mustafa Kemal o zamanlarda.
Şimdi evet, çok karakterli, çok karakterli ve tabii biliyorsunuz,
Evin reisi olma sorumluluğunu bir anda hissediyor o anda demek ki ve annesine...
evet, o his, o his çok önemli, o his çok önemli. Annesine karşı bunları söylemesi çok önemli. Çünkü her Türk büyüğü aslında yaşlılık döneminde çocuklarının yanında olmak ister. Çocuklar da büyüklerinin başında olmasını ister. Türk kültürüne özgü bir özelliktir bu. Anne diyebilmesi, yedi yaşındaki bir çocuktan söz ediyoruz. Sanki aklına başka hiçbir şey gelmemiş gibi. Anne sen hiç merak etme, sana ben bakacağım. Şimdi annenin Mustafa Kemal'in üzerine çok titrediğini söyledim. Ee, bunun değişik örnekleri var. Yani çocuğuna bağlılığı, çocuğuna, çocuğuna karşı bir vefa duygusu, Bir e, büyük istek olarak, heyecan olarak onun ruhunda hep var. Ve örneğin e, Mustafa Kemal Bey ders çalışırken e, o evlerinde bir üst kattaki bir odada e, okumalara veriyor kendini. E, o yıllarda hatta en çok okuduğu da e, doksan üç Harbi'nde Silifke kahramanı Gazi Osman Paşa üzerine yazılmış bir monografi kitabını okuyor. Daha çocuk yaştaki okumayı yeni öğrenmiş birisinden söz ediyoruz. <clears throat> Annesi dışarıdan odasına gelir, kapısını aralar, içeriye bakar. Acaba Mustafa ne yapıyor? Dersine mi çalışıyor yoksa haylazlıkla mı vakit geçiriyor diye. Bakıyor ki oğlu çalışıyor, sessiz sedasız ayaklarıyla aşağı iniyor. Ama gene de Mustafa Kemal Bey böyle anlarda annesinin yanına gelmesinden çok memnun ve şunu söylüyor mesela, anılara geçmiştir bunlar, o yüzden anlatıyorum. Anne diyor sen yanıma daha çok gelsene. Niye Mustafa diyor? Çünkü diyor sen yanıma gelmezsen korkarım. Niçin korkarsın diyor. Anne diyor kulağımı diyor fare yer. Böyle fare yer. Sen gelmezsen fare yer.
Bir çocuk olarak şımarabilecek de sonuçta.
Böyle
Bir çocuk sonuçta o hala.
tabii tabii anne anne sevgisi çok yoğun ve çocuk da şımar, şımarıyor. Ve hatta biliyorsunuz daha sonra askeri okula gitmek için e, annesinin karşısına çıkıyor. Bir tane şey almış, e, ona ne diyorlar? Böyle işte içinde işte sarımsak, soğan kırılan bir alet olur ya. E, işte o öyle bir aleti eline almış, içine cam parçaları koymuş ve dövüyor.
Havan.
Dövüyor, toz haline getiriyor.
Havanda dövüyor.
Havan işte ne diyelim artık ona. Anne diyor, sen diyor eğer diyor beni diyor askeri okula yazdırmazsan bunu içerim diyor. Ve başka şeyler de var. Dik duruşuna ilişkin şeyler var. Şimdi baba öldü. Baba vefat edince anne tabii kiralık olan o evin kirasını ödeyemedi. Ee, ödemekte zorlandı ve o nedenle o evi terk etmek durumunda kaldı. Daha mütevazı bir eve çıktı. Ama geçim kaynağı genellikle e, eşinin ölümünden sonra devletin kendisine verdiği bir dul maaşı var. E, onun dışında gene babasından kalmış olan bazı dükkanlar var. Aile tarafından kalmış dükkanlar. Onların kiralarıyla güç kanaat çocuklarını okula gönderip okutma hevesinde. Ama bir ara dayısının e, şeyle yani Mustafa Kemal'in yani kardeşi oluyor tabii Zübeyde Hanım'ın. E, dayısının e, sözleri üzerine, isteği üzerine Langaza'ya çiftliğe giderler. Hani karga kovaladığı hikayeleri var ya, orada geçmiştir bunlar. Şimdi orada annenin kafasındaki en büyük mesele Mustafa'nın eğitimi ne olacak? Mustafa'nın eğitimi yarım mı kaldı? Burada okulunu nasıl sürdürecek? Orada dul bir kadın, o zamanki Osmanlı toplumunu düşünün, araştırır, eder ve en sonunda yakınlarda bir kilisede Rum çocuklarına okuma yazma öğretildiğini öğrenir ve Mustafa Kemal'i bir süre oraya gönderir. Bir hafta, iki hafta orada dini ritüeller, dualar yapıldığını görünce Mustafa Kemal dikiliyor annesinin karşısına, kesin bir tavırla ben o okula gitmem diyor. Biraz da böyle bir çocuktan söz ediyoruz. Şimdi sevgili Efe, hatıralar çok. Yani Atatürk'ün annesiyle ilgili hatıraları çok.
Anne sürekli olarak çocuğunun başında bir otoritedir. Aradan yıllar geçer. İşte o Selanik'teki çocuk Mustafa Kemal Bey zaman geçince Türklerin kaderine e, el koyar ve Anadolu'da bir milli mücadeleyi örgütler ve büyük bir savaş verirken bir süre İstanbul'da kalan annesi, biliyorsunuz Balkan Savaşı'nda annesi de e, Selanik'i terk edip İstanbul'a gelmek zorundaydı, zorunda kalmıştı. Akaretlerde kalmıştı ve Kurtuluş Savaşı'nın önemli bir zamanda Ankara'dan Ank- Ankara'ya kalktı geldi ve e, Çankaya'daki bağ evinde Mustafa Kemal Paşa ile birlikte, biliyor musun o günlerde bile Mustafa Kemal Paşa'dan erken kalkar. Ondan sonra Mustafa Kemal Paşa kalkıp tıraşını olur, elini yüzünü yıkar, kendine çeki düzen verir, giyinir ve ilk işi annesinin elini öpmektir. Ve annesinden koskoca Türk ordularına komutan eden Mustafa Kemal Paşa belli ölçüde bir anne çocuk ilişkisi içerisinde çekinir. Bir sahne var ki onu anlatmadan geçemeyeceğim.
Lütfen hocam.
Mustafa Kemal Paşa biliyorsunuz Türk ordularının başında önce dokuz Eylül'de Yüzbaşı Şerafettin Bey İzmir'e girdi. Yani ordu girdi. on Eylül'de de Mustafa Kemal Paşa İzmir'de, birkaç gün sonra annesini de İzmir'e getirir. Ve İzmir'de tanıştığı Latife Hanımların köşküne yerleştirir. Şu anda Latife Hanım Parkı'nın olduğu yerdedir o köşk, bir müze halinde. Ee, ve orada e, işte hastalık dönemi, hasta. Orada onun bakımını Latife Hanım üstlenir. bin dokuz yüz yirmi üç yılının Şubat ayında Mustafa Kemal bir yurt gezisine çıkar. Bir devlet görevidir bu. Gazetecileri toplayacaktır ve yapılan devrimlere destek verilmesini isteyecektir. Trenle Eskişehir'e gelmiştir. Ama annesi İzmir'de, sürekli olarak annesinin, annesinin durumunu merak eder. Ve annesinin yanında Salih Bozok var yaverlerinden. Mustafa Kemal'e bu konuda bilgiler verir. Bu gezisi sırasında Atatürk'e eşlik eden, onun hizmetini yapan kişilerden birisi de Ali Çavuş'tur. Ali Çavuş sürekli olarak gelen telgrafları, işte o zaman Morse alfabesiyle yani işaretlerle gönderiliyordu şeyler. Onları çözer, şifreleri çözer ve Mustafa Kemal'e metni getirir. Ve Mustafa Kemal şimdi Eskişehir'e geldi, tren duruyor, oradan İzmit'e geçecek ama annesinin yoğun bir şekilde hasta olduğunu biliyor ve o gece annesinin öldüğü günün gecesi sabahın erken saatinde kalkıyor, gözleri şişmiş bir halde, çünkü o gece rüyasında annesini görmüştür. Anlatımında diyor ki, ben bu gece rüyamda annemi gördüm.
Bir buğday tarlasıydı. Rüzgar esiyordu ve boy vermiş başaklar rüzgarın esintisiyle birlikte yerlere yatıyor, kalkıyordu ve ben annemin elinde sanki bir başak denizinde özgürce yüzüyor gibiydi. O kadar mutluydum ve annem de o kadar şen, o kadar şakrak, o kadar mutluyduk ki, mutluyduk ki bir anda bir kasırga çıktı. Yer gök birbirine karıştı. Annem elimden koptu. Annem bir tarafa, ben bir tarafa gittim. Uyandığımda annem yanımda değildi. Çevresindekilere şunu söylüyor. Galiba annem vefat etti. Ve bu rüyasını anlattıktan birkaç dakika sonra Ali Çavuş İzmir'den gelen telgrafı kendisine uzatır ve Atatürk der ki annem vefat etti değil mi der. Ali Çavuş söyleyecek bir söz bulamaz. Gözlerinden yalnızca iki damla yaş akar. Annesinin ölümüne çok üzülmüştür. Annesinin mezarı biliyorsunuz o gelmeden, yani İzmir'e gelmeden defnedildi bulunduğu yere. Dediler ki annemin başına mezar taşı olarak ne koyalım, ne yazalım, bir anıt şey yapalım, mezar yapalım. Buna hiç gerek yok. Karşıdaki dağ, dağlardan kocaman bir kaya parçası getirin. Annemin başına koyun. O annem için en mukaddes mezar taşıdır der. Ve o getirilen taş bugün de biliyorsunuz orada Zübeyde Hanım'ın naaşının başında yer almaktadır. Ve annesinin mezarını görevi bitip de ziyaret ettiğinde annesinin mezarı başında bir yemini var. Diyor ki annemi ebediyete uğurladık. Günü gelince ben de öleceğim. Ama hakimiyeti milliye uğruna, annemin mezarı başında yemin ediyorum ki hakimiyeti milliye uğruna hiç çekinmeden canımı verip annemin yanına gideceğime onun huzurunda ve tarih huzurunda yemin ederim diyor. Şimdi bunlar bizim için çok önemli, değerli şeyler. Ders çıkarılması gereken şeyler. Hepsi birer anıdır diye geçiştirmemek lazım. Mutlaka bunlardan alınacak çok dersler var. Ben bu vesileyle bütün dinleyen arkadaşlarımızın, kardeşlerimizin Anneler Günü'nü kutluyorum. Anneleri vefat edenleri hayır duayla anıyorum. Anneleri de yaşayanların annelerinin ellerinden, yanaklarından öpüyorum. Onlara nice mutlu, saadet dolu günler ve esenlikler diliyorum.
Hocam çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık. Ee, bizi gerçekten güzel bir tarih yolculuğuna çıkarttınız. Bu şairsel ve şiirsel anlatımınız çok akıcı bir şekilde beni de içine çekti resmen. O hikayenin içinde hissettim kendimi. Mustafa Kemal Atatürk için e, tabii o zamanlar Mustafa Kemal olarak, çünkü bir çocuk ve çocukla anne ilişkisinde belki o ünvanlar yok dediğiniz gibi aralarında. Bir Mustafa Kemal var, bir Mustafa'sı var ve bir de anası var. Ve her türlü mücadeleye, mübadeleye, savaşlara rağmen birbirlerinden kopmayan bir bağ var içlerinde.
Ve o bağ e, o kadar güçlü ki artık öldüğü zaman rüyasına bile girecek şekilde sirayet ediyor Mustafa Kemal'in.
Evet.
Ve o gittikten sonra belki de onu geçmişe bağlayan pek, yani artık tamamen gözü kararıyor.
Evet.
Çünkü e, o yeminini ederken artık annesi de gitti. Onun geçmişiyle alakalı belki de en önemli figür oydu. Çocukluğuyla ilgili. Çünkü Mustafa Kemal e, çocukluğunu belki de pek yaşayamamış bir e, gençti. E, askeri eğitimlerde, uzakta, yurtlarda.
Evet.
Kendini çocuk gibi hissedebildiği, rahat hissedebildiği tek yer annesinin yanıydı ve tek ona şımarabiliyordu. Belki de bütün dünya etrafında etrafındaki insanlara rağmen tek şımarabildiği insan annesiydi. Ee, büyük bir özlemle ve e, e, anıyoruz Zübeyde anamızı. O hepimizin annesi. Bugün o Zübeyde Hanım olmasaydı biz Mustafa Kemal Atatürk gibi büyük bir liderle, e, lider sayesinde böyle özgür bir ülkede olamazdık.
Evet.
E, o yüzden e, başta ben de Zübeyde anamız olmak üzere e, bütün annelerimizin elini öpüyorum. Ve unutmayın ki bir anne bütün dünyayı değiştirebilir. O yüzden e, annelerimiz bizim için, toplumumuz için çok önemli. Kadınlarımız çok önemli. Buradan sizin de söylediğiniz gibi ölmüş annelerimizin ellerinden öper. Sağ kalan annelerimizin de anneler gününü kutlarız. Teşekkür ediyoruz Turkuaz T V izleyicileri. Bu değerli hocam Profesör Doktor Kemal Arı ile yaptığımız ilk röportajdı. Ee, Profesör Doktor Kemal Arı ile yapıla-, yapılacak röportajlar bitmez. Çünkü sağ olsun hocamızın, e, geçmişinde, özgeçmişinde azınlıktan mübadele konularına, Türk denizcilik tarihinden İzmir kent tarihine, biyografiden, e, tarih yazımına kadar, e, birçok alanda uzmanlığı var. Demek oluyor ki birden çok fazla konuda sizle tekrar röportaj yapacağız hocam. E, ayağınız bir Toronto'ya alışmış olsun bu vesileyle. <laughs> Evet.
İnşallah, inşallah. Ne demek? Büyük bir onur duyarım. Tabii ki, tabii ki.
Sağ olun hocam. Çok teşekkür ediyoruz. İyi ki hayatımızdasınız.
İyi günler diliyorum herkese.
İyi ki bu anıları ortaya çıkarttınız.
E, selamlarımı ve esenlik dileklerimi iletiyorum. Hoşça kalın.
Ben de teşekkür ederim hocam. Hoşça kalın. Bir sonraki yayınımızda tekrar görüşmek üzere diyorum ve tüm Turkuaz T V gönüllerine ve tüm Turkuaz T V takipçilerine ve Türk toplumuna Anneler Gününüz kutlu olsun diyorum. Görüşmek üzere. İyi günler.